Silik asperger nedir? Adı üstünde hafif aspergerdir. Ben böyle bir şeye inanmıyorum. Bu daha çok obsesyonla karışıyor. Obsesif kompulsif kişilikler, yani çok takıntılı, bir şeyi 5 defa kontrol eden, evden çıkmadan tüpü kontrol eden insanlar. Biraz da anksiyete bozukluğu, panik atakları varsa, çünkü asperger sendromunda da anksiyete, panik atak çok oluyor. Asperger sendromu tik de eşlik ediyor. Karıştırılabiliyor. Ama asperger demek için unutmayın, otizm bir spektrumdur. Otizmin içerisinde her şey vardır. Otizmin içerisinde hiperaktivite var, kaygı var, depresyon var, OKB var, tikler var ama rutinler var ve neler var? Giftler var, yani akıllılık var. Şunu hiç unutmayın. Bir yerde akıl varsa, zeka varsa ve tekrar varsa orada asperger vardır. Unutmayın. Bol konuşma, zeka, hafıza ve tekrar. Asperger demek için kesinlikle zeka lazım ve başarı lazım. Aspergerler bulundukları konularda çok başarılı olurlar. Ama bu otizm için değil. Otizmler daha az konuşan, kendi halindedir. Ama Aspergerler birilerini gördüler mi ya da bir konuda onlara bir şey soruldu mu bildikleri konuda döktürürler. Otizmde böyle bir şey yok. Otizm öğrenemez ama asperger öğrenebilir ve bildikleri konuları satmayı ve konuşmayı çok severler. Demek ki çok basit aspergerle otizm ayırt etmek. Otizm konuşmuyor, kendi halinde ama asperger bildiği konuda soru geldiği zaman her şeyi saatlerce anlatabiliyor. Asperger'in en büyük özelliği de hafızaları çok iyidir ve uzundur. Çoğu şeyi aklında tutarlar. Onun için mesela bir şehrin krokisini hiç unutmadan bilebilirler. Tarih kitaplarını ezberleyebilirler. Benim gibi işte bir sürü tıp kitabını ezbere bilebilirler. Ya da işte Celal gibi tarihi ve coğrafyayı çok iyi bilebilirler. O zaman asperger deyince aklımıza bol konuşan, çok konuşan, diksiyonu iyi olan, hafızası iyi bir insan gelmelidir. Genellikle obsesif olduklarından aynı eşe bağlı kalırlar. Bir de Asperger'in en büyük özelliği rol yapamaz. Doğrucu Davut'turlar. Onun için her yerde patavatsız olarak nitelendirilirler. Onun için karşı tarafın duygularını hiç sallamadan dangur dungur konuşurlar. Asperger sendromu ne zaman başlar? Otizm gibi o da anne karnında başlar. Çocuk doğduğu anda esasında, yani otizm ve asperger anne karnından başlayan ve doğumla beraber ortaya çıkan sendromlardır.